Evet, merhabalar herkese. Yine yeniden yeni videoyla sizlerleyim. Bugün enteresan bir videoyla karşınızdayım. İlk defa böyle bir şey deniyorum hatta. İlk defa böyle bir şey çekiyorum ama gündemde olan bir şeyi sizlere CSGO izleyicilerine aktarmak istiyorum. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Duymayanlar için de baştan tekrar bir bahsedeyim. Geçen yaklaşık 3-4 gün önce oynanan bir e-spor maçında, bir şampiyonada, bu şampiyonada Intel'in sponsor olduğu ESL Türkiye Şampiyonası. Bunun 6. haftasında Şahangiller Espor ile The Spartan üzerinde, Team Spartan üzerinde pardon düzeltiyorum. Team Spartan maçında bir şike iddiası ortaya atıldı. Bu şike iddiası sonucunda tabii ortalık birazcık karıştı. Ve birçok şeyler çıktı ortaya. İşte böyle oynadılar, kötü oynadılar, şöyle oynadılar. Bu neden ortaya atıldı? Şundan dolayı, çünkü maç Team Spartan adına çok iyi gidiyordu. 14-9'luk bir üstünlüğü vardı Şahangiller'in karşısında. Şahangiller Espor karşısında. Fakat 14-9'da bir mola alındı ve yaklaşık 2 dakika, 2,5 dakika gibi bir mola. O da maçta bir ping sorunu yaşayan bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam Reis X'in de. Reis X'in bir ping sorunu sebebiyle olduğu söyleniyor spikerler tarafından. Bir şeyin sonunda, konuşmamın sonunda maçı size aktaracağım. Maçı komple o moladan sonrasını izleyeceksiniz. Yorumları siz yine kendiniz yaparsınız tabii. Ben kendi yorumumu katmak istiyorum olaya. Ve bunun ardından tabii insanlarda şüphe uyandırdı. Acaba Spartan takımı maçı sattı mı o vakitten sonra? O moladan sonra takımı sattı mı? Maçı sattı mı diye. Tabii bu hoş olmadı. Spartan takımın böyle bir şey neden yapacağı düşünüldü. İyi gitmeyen bir sezon geçiriyorlar şu anda. Şampiyona geçiyorlar. 6. haftadılar. Puanlı olarak da gerideler. Şahangiller de iyi bir ilerleme kat ediyor. Puan olarak da öndeler. Haliyle puanını devam ettirmek, istikrarını devam ettirmek istiyor olabilir şeklinde geldi bu yorumlar. Sparta'nın da zaten bir iddiası artık neredeyse kalmayacak. O yüzden olmuş olabilir. Maçı satmış olabilir dendi. Birçok böyle iddialar var bu konuyla ilgili. Ama tabii sonucu da söyleyeceğim sizlere. <laughs> Ona da geliyorum. Öncelikle Şahangiller Espor'un resmi Twitter kanallarından yapmış oldukları açıklama şu an ekranda. Burada şey söylüyor zaten özetle, bu durumun hoş bir durum olmadığını, şu an çok fazla bir şey bu konuyla ilgili söylemek istemediklerini şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Hatta bir tık yakınlaştırabiliyorsam şöyle yakınlaştırayım. Yakınlaştıramadım ama %71 ama yakınlaştırmadı fazla. Yani sonuç itibariyle CSGO arenasında ve e-spor camiasında kitlelere hitap eden isimlerin de dahil olduğu bir bilgi kirliliği oluşmuş ve en sonunda sektörün önde gelen bazı kulüplerinde bir araya gelerek bildiri yayınlamasıyla had safhaya ulaşmıştır deyip bir kızgınlık ifadesi var. Suç duyurularında bulunacaklarını söylemişler ki bence de haklılar zaten. Çünkü daha ortada bir şey yokken bu şekilde ithamlarda bulunmak hoş değil.
Sonuç itibariyle ilk şey böyle oldu. Peki ne oldu? Sonrasında ne oldu? Sonrasında hemen size Intel'in ESL Türkiye Şampiyonası, Intel'in sponsor olduğu ESL Türkiye Şampiyonası'nın yapmış olduğu açıklamayı okuyacağım. 26 Nisan tarihinde oynanan 6. hafta Team Spartan Şahangiller Espor karşılaşması hakkında gelen şikayetler üzerine Team Spartan'ın lig aşamasında oynadığı tüm maçları, savunmalarını ve oyun geçmişleriyle birlikte Şahangiller'in e-spor takımının oynadığı maçları, savunmaları talep edildi ve yerel ilgili ve yerel lig yönetimiyle birlikte Global NC ekibi tarafından da dikkatlice incelendi. Mevcut kanıtlar ve ifadelerin tümü incelendiğinde gerekli somut kanıtlar bulunmadığına karar verilmiştir dendi. Yani şike ortada yok dendi açıkçası. Benim kendi görüşüm de bu konuda aynı aslında. Maçı izledim. Hatta size de izleteceğim dediğim gibi. Moladan öncesini de izledim. Moladan sonrasını da izledim. Gerçekten Spartan takımı güzel başladı. Ama bir yerde yaptığı hatalar oldu. Bunlardan en bariz hatalar, moladan sonraki en büyük hataları düzgün bir ekonomi yapamamış olmalarıydı. Maçı sattılar mı dersek, yani maçı satmak için bir taktik de olabilir diye düşünüyor insanlar ama bence tamamen moral bozukluğundan dolayı oldu. Çünkü bir kere olur insanlar, gerçi bunlar çok profesyonel insanlar ama bir süredir kötü giden maçların arkasından bir de ondan önce bir maç daha oynuyor, onu da kaybediyor. Bir süre böyle kötü giden maçların arkasından bir moral bozukluğu ister istemez oluşuyor insanlarda. Ben ona yoruyorum. Ona yormak da istiyorum zaten. Çünkü <laughs> maçlarda şike olması demek, yani bu gerçekten insanları çok soğutuyor. Bir şeye şike girdiği zaman artık o olayı izlemek istemiyor insanlar yani. Ve istemezlerdi zaten. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor bu tür durumlarda. Şike olayını hiçbir zaman sokmamak gerekiyor. Bunu da artık Intel ESL Türkiye şampiyonu da zaten bu konuda profesyonel. Yani böyle bir şey zaten izin verecekleri mümkün değil, izin vermezler zaten. Oldu da hani böyle bir şey oldu. Kesinlikle de cezası verilir ki ardı olmasın, bunların devamı olmasın diye. Ben o konudayım. Yani o konuda bakıyorum olaya. Şike yoktur diye düşünüyorum. Umudum da bu yöndedir. Hiçbir zaman sporların hiçbirinde, bırakın e-sporu, normal sporlarda da şike olmasın ama işte maalesef bir şeyin içine kumar, para, iddia vesaire girdiği zaman o zaman bazen insanların gözü dönüyor ve bir şeyleri yapmaya başlıyorlar. <laughs> İşte gerçi ESL'de çok büyük böyle şeydeki sporlardaki kadar büyük paralar dönmüyor ama yine de olabilir tabii ki, insanız hepimiz, yapabiliriz böyle şeyler. Ama dediğim gibi işte ben o yönde bakmamaya çalışıyorum. İnşallah da yoktur diyorum gerçekten de. Olmaz da diyorum hatta. Şu an dediğim gibi son açıklama bu. Açıklanan duruma göre de size açıklamayı yaptım. Hatta sonrasında da Şahangiller de bu konuyla ilgili Biz açıklamayı tekrardan kendi kanallarından, Twitter kanallarından yaptılar. İlk iddialarını yaptıklarında şey demişlerdi. İnsanlar bu bildiriyi yayınlarken, pardon bu bildiri değil, özür dilerim. Neredeydi? Çok pardon. Şuradan yazayım hemen. Şuradaki duyuruyu yayınlarken insanlar burada yardırmışlar zaten. <laughs> Size şikeciler şeklinde. <laughs> Ama sonra şike olmadıklarının açıklaması yapıldıktan sonra kimseden ses yok. <laughs> Yani bu da hoş bir şey değil yani. Hani sözün de arkasında durmuyorsun. Hani ne oldu falan oluyorsun. Yani bilmiyorum tabii, çok da şey konuşmak istemiyorum onlar hakkında da ama hoş bir şey değil. Bir özür gerektirir yani bu tür durumlarda. Ya evet, kusura bakmayın. İncelenmiş, hile olmadığınız, şike olmadığı ortaya çıkmış. Özür dileriz denmesi gerekirdi bence bu duyurunun altına da. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Yeterince uzattığımı düşünüyorum. Evet, size bu tam 14.9'dan sonra, bu moladan sonraki kısmı izlettireyim. Siz de kendiniz yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet, sorun çözüldü ve şimdi 4. rounda geçiyoruz artık. Viresse'den bir agresif Monster Smoke çıktı. Soulfly'dan çok erken bir entry bu arada. Burak Yol piklemek isteyince yakalanıyor. Bir entry AWP şimdi geçti. Durumda 4'e 5'e geldi. Bir A hücumu gelecek gibi. Hızlı bir şekilde smoke'lar çıkıyor buraya doğru. B tarafında daha kalabalık bir görüntü çizen Team Spartan vardı. Şimdi Viresse'nin yeri belli. Cool'un smoke'tan çıkmak istemiyor. Bir plant gelecek şimdi ama C4'ün hala çok uzakta olduğunu görüyorum. Merdiven tarafına da bir nade kullanıldı. A-site'e yerleşen bir Şahangiller. Şimdi bir de plant gelecek. Biraz gecikse de 4'e 5'i oynamak isteyecek buradan Team Spartan takımı. Kaç oyuncunun buralarda olduğu belli. Elkev biraz değişik bir pick. Hiç dikkatli değil. Şimdi Sencer bir flash bıraktı. Reis ve Sencer son kalan iki isim. Bakalım neler yapabilecekler. Şansları olabilecek mi? Kullanın piki çok önemli. Kullan Soulfly ile beraber 2 kill birden çıkarıyor buradan ve 14-10 Şahangiller çift haneleri buldu.
Güzel vuruş.
Bakalım bir geri dönüş gelecek mi onlardan?
Yani geri dönüşüm fitilini ateşlediler şu an için. Aynı zamanda Sparta'nın ekonomisi de çok elverişli değil. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Mesela bir tane AWP çıktı. Yerden aynı şekilde M4 alacak bir oyuncu var. Paylaşımlar yapılıyor. Bu arada Burak Yol'a silah düşmedi.
Yukarıdan bir tane flash. Aynı şekilde aşağıdan da geliyor. Side önünde bir oyuncu yakalanabilir. Side arkasına doğru suya bir tane yanıcı düşürüldü. Sencer'in yeri belli olmak üzere içeriye doğru bir tane plant gerçekleşiyor. Hemen dışarı çıkmaya çalışacaklar. Köprünün altında bu arada bir oyuncu daha var. Reis beklemeye devam ediyor. Smoke'tan çıktı. Entry'yi aldı. Viresse'den güzel bir takas. Yalnız yakın mesafede daha iyisini yapabilirdi.
Oo.
ECS'ten yine ardı ardına Şahangiller killleri atışını kaçırmadı hiç.
Vay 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 vay.
Hiç kaçırmadı.
Gerçekten çok güzel bir oyun. AWP'si ile burayı bize çok güzel izletti. 14-11 Şahangiller farkı 2'ye indirirken Spartan burayı full eco geçmek zorunda kalacak. Yalnızca bir adet, iki adet Deagle çıktı. Oo, birkaç tane Deagle çıktı. Reis'in parası 900'e kadar iniyor. Bundan bir armor da gelmiş. Bakalım bu roundu çalabilecek mi Spartan? Biraz zor gözüküyor ama bu tarz roundlar bazen buy yapan takımlar adına hüsranla sonuçlanabilir derken Soulfly net bir entry. Şimdi bu arada arkası dönük yakaladı.
Of, güzel.
Çok güzel bir headshot.
Ay.
Viresse durmuyor. 2'yi de buldu. Viresse gene devam edecek. Zekin burada 2 kill birden var. Oyuncu avantajı yeniden kazanılmış oldu Şahangiller tarafından. Reis bir yandan B'nin kontrolünü keskinleştirmeye, kesinleştirmeye çalışıyor. Gelen çok iyi bir nade buraya doğru. Viresse 6 hasar alıyor. Ken Bob da yakalandı. Reis'in de yeri belli. Şahangiller biraz sıkıntılı başladı. Round'u hatasız geçmeyi başarıyor.
Evet, yani 14-9'dan sonra 3-0'lık bir serisi var Şahangillerin. B tarafına doğru side'a düşecek bir tane smoke gönderildi. Hızlı bir B oyunu gelecek gibi agresif smoke var. Yalnız Monster tarafına yerleşmeye çalışıyorlar ama yarı yolda yakalandı. 3 tane entry gelebilir mi diye bakıyorum. Sadece bir kill Sencer'den çıkmış. Bu tarafında yine Viresse beklemeye devam ediyor. Kontrolü yitirmeye başladı Spartan. Side üzerinde hala Nova'sıyla bekleyen bir Viresse var. Bıçağa gitti Viresse. Oo, bu arada Zeki'nin elinden çıkardığını kendini düşürdü. Reis Max 7'la bekliyor yakın mesafede. Ama ABC tarafına kimse push atmıyor şu an.
Evet, Reis saklanmaya devam ediyor. M7'yi koruyacak.
Evet, yani buradan da bir buy yaparsa artık Team Spartan ekibi, ki yaptılar.
<laughs>
Pek paraları kalmayacak. Kendine bu arada Reis en azından bir AWP ekonomisi yapabilirdi. AUG tercihinde bulundu. İki tane shotgunları var. Viresse'deki Oto. A'ya bu arada 3 giderken B'ye 2 inmeye karar verdiler. Bu da ilginç. Connector'ı aktif olarak LKF yakından Max 7'la savunacak. Oo, bu arada Burak yol engelini bertaraf etti iki tane oyuncu. İyi bir başlangıç Şahangiller'den. Bu arada B'den de Sencer açılmaya çalışılıyordu. Teker teker düşmeye başladılar.
Evet, hücum biraz zorlanacak. Özür diliyorum. Savunma biraz zorlanacak. Tabii ki bu 5'e 3'te ızgaraların üzerinde olan bir reis vardı ama o da yakalanıyor. 5'e 2 Şahangiller 14. Ondan sonra 4-0'lık bir seriye gitmek üzere hiçbir oyuncu kaybetmeden burada rahat bir şekilde buraya geçiyorlar ve şimdi bir bay daha Spartan'dan. Nate'ler istenilen gibi olmayacak ya da Sencer'de olduğu gibi Deagle'lar olacak. Yani Spartan ekonomiyi iyi yönetememeye devam ediyor bu arada. Agresif Monster Smoke çıkmış. İki flash birden patlatılıyor buraya. Reis'le havada M4 ile buraya spray atmaya geldi. Geri kaçabilecek pozisyonu vardı aslında ama çok net bir B-side girişi. Elkeve'de çok iyi bir reaksiyon. Ken Bob short'tan gelmesine ve onu rahatsız etmesine müsaade etmeli bir oyuncu daha var burada Viresse. Bakalım buna hazırlıklı mı Ken Bob ama Viresse çok güzel bir flick shot. Gelen flash'a kör oldu. Yerden bir AK alacak durum 4'e 3. Şahangiller burayı kazanmaya hala yakın. Flash desteği burada Cool'un gelen One Way Smoke'tan rakibini göremedi. Burak yol durumu 1 ve 2'ye getiriyor ama arkasında KC'si beklemeyecek. Ve Şahangiller 14-10'dan sonra maç puanını almak için buralara kadar getirmeyi başardı oyunu. Tebrik etmek lazım.
Evet. Bakalım haritayı kazanabilecek mi Şahangiller yoksa bir uzatma görecek miyiz? Tıpkı ilk serinin ilk haritasında olduğu gibi derken Presse bu kez Olong'dan açılmak istedi ama yakalanan isim oluyor. Ve entry'yi böylelikle bulmuş oldu Şahangiller.
Oyunu biraz yavaşlatmak isteyecekler tabii ki oyunun bu aşamasında. Çünkü çok ciddi bir comeback'le buraya geldi. Bu kadar kontrol almışken tabii daha fazlasını da isteyeceklerdir. Oyunu bitirmek amacıyla o hataları yapmak istemeyeceklerdir. B'den açılan bir oyuncu var. Bakalım Reis elinde bıçakla yakalandı. Kembop az kalsın ona bir şans verecek gibiydi. 5'e 3. Artık serinin bitimine yakın gibiyiz. Şimdi Kembop yine underpass'i bekliyor. O taraflarda Sencer kol geziyor. Span tarafından bu arada bir destek aldı. Under'a indi Kembop. Sesi duymuş olmalı ama Sencer şimdi yanıcı bıraktı oraya. Peek almak istedi. Bir oyuncuyu vurmayı da başardı.
Oo. Fight biraz fazla uzun sürdü ama orada Kulun AP'siyle bir kill bulmayı başarmış ve 3'e 2'ye getirdi durumu. Şahangiller oyuncuların canı çok iyi seviyelerde değil. Ona rağmen süren düellolarda sanki biraz daha avantajlı gibiler. Erkeğe buraya doğru yanaşacak ama yakalanan isim oluyor. Sencer artık tek başına bu 3'e 1 oynamakta tabii ki çok fazla zorlanacak.
Evet, Sencer 32 canı var. Dumpster'dan gelecek. 3 tane oyuncu karşısında çok bir şansı yok sanki. Kuluna karşı iyi bir reaksiyon gösterebilir.
Oo.
Güzel bir headshot. 3 kill. Ace Clutch da taçlandırmak zorunda. Bu arada yine bir push bekliyor. Sencer bir oraya bir buraya baktı. Side arkasında Zek yer alırken hata yapmadı Şahangiller ve 13-9'dan sonra harika bir comeback. Mükemmel bir oyun. 6 puanla kapattı haftayı Şahangiller.
Hı hı.
Ebrar, ne demek istersin? Yani Şahangiller yükselişte demiştik maç öncesinde, seri öncesinde.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde tam tersi Spartan'da düşüşte demiştik. Sanki 12 puan önlerindeyken bunların hiçbirini alamamak onları playoff potasının dışına yavaş yavaş itecek gibi.
Kesinlikle öyle. Bu rehavete kapılmak, onları playoff potasının dışına itmek raddesine geldi artık. Spartan bu oyunu önümüzdeki haftada devam ederse onları belki de playoff mücadelesine devam ederken göremeyebiliriz ama Şahangiller gerçekten çok iyi bir takım olma yolunda gerçekten çok iyi ilerliyorlar. Ben oyunlarını her geçen gün daha ileriye giderken, daha güzelleşirken görüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Kendilerini tebrik etmek lazım. İki takımın ellerine sağlık ama Şahangiller tarafından kazanılan 6 puan çok çok değerli bu haftada. Spartan ise böyle devam ederse yarıştan kopma noktasına gidecek gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Bakalım son haftaya gelirken tabii ki ESL Türkiye'nin sosyal medya adreslerinden yine takip edebilirsiniz sonuçları. Erteleme maçları oynanacak. Bu erteleme maçlarını yine YouTube'dan takip edebilirsiniz. Hatırlatmış olalım. Ve yavaş yavaş artık bu haftanın sonuna geldik. 6. haftayı tamamlayacağız önümüzdeki çarşamba günü itibariyle. Yine 7. hafta aynı zamanda lig aşamasının, Intel ESL Türkiye Şampiyonası lig aşamasının son haftası olacak. Diyelim. Ebrar, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bugün biraz yorucu oldu tabii ki.
Senin de ağzına sağlık.
Gece de çok geç saatler artık.
Evet.